Beyler size efsane iki tane maç koyduk. İlk maçımızda böyle alan, yani bölgede çok kill alamıyoruz. Çünkü bölgede çok sıkıştırıyorlar bizi. Sağımızda solumuzda geliyorlar. Arkamız önümüz. Yani döne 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 bir oluyoruz. Başımız dönüyor. Bir de yani o bölgeden çıktıktan sonra killleri daha çok alıyoruz. Bayağı kill alıyoruz böyle. Sıralamadan 2-3 oyuncular vardı. Tam böyle onlara kafa attık falan. Bitiriyorduk. Siz de zaten göreceksiniz. Ben böyle 1v4 attım onlara. TikTok'tan ban yedik. Kayıt durduruldu. İlk maç öyle heba oldu. Ondan önce de bir tane maçımız vardı. Yani şimdi kayıt uzun alan alamayacağım. Mecbur şeyden göndereceğim. Stoktan göndereceğim. Ondan önce de bir kaydımız vardı. O yüzden güzel maçı öne koydum. İkinci maç çok da güzel değil ama idare eder beyler. Yani diğeri kadar güzel. Diğerinden daha fazla kill var ama yani sıralama oyuncular olmadığı için ben o yüzden sıralama oyunculuğu maçı bire koydum. Siz de şimdi izleyin beyler. Like atıp abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Hadi bakalım maça geçelim. Let's go. Bak İbo ilk atlayan biziz bak.
Marked a location.
İbo bak görüyor musun? Bak. Yani şunu alak belki kaçarız. AKM ver. Oynarız bunu. Bu yukarıda adam var.
Help! Awesome.
Merdiven açısını sıkıyor. Kapının oraya bak.
Marked a location.
Thanks. Kapının oraya bak. Ama bir şey yapma ha, kaldırmaya şey yapma, iptal etme. İptal etmeden. Kit var mı bu?
Marked a location.
Kit var mı bu? Lan İbo!
I got supplies. Help!
Evet, PUBG Mobile bırakma zamanı gelmiş. Yaşlanmışız. Lan İbo kit var mı? Kit kit.
Benim canıma bak, benim canıma bak. Aman niye bu kadar mutlu ya?
Bana bir bomba var mı? Var bomba var mı?
Hiçbir şey yok Abdü abi.
Nasıl yani ya?
Kapsı abi biraz gel.
Sağlı solu geldiler. Sen sakin ol İbo. İbo sakin ol bak. İbo sakin olma, kaç. İbo. Kankam kit ver. Daha ne olur? AVM verdi.
Watch out. Help. Awesome.
İstersen. İbo yeni at. Al İbo şu yeniyi bana. Şu yeniyi bana at. Dur dur, şu yeniyi bana at. Yeniyi bana at. Çabuk. Fırlat fırlat fırlata bas.
Help.
İbo'nun elinin ayarı yok arkadaş. İbo'nun elinin ayarı yok.
Tamam.
İşte. Bekle, sıkma sıkma sıkma. Sıkmayla tam bir görünür açıya gelsin. Tamam, 47 daimir görüşürüz. Hadi gidelim.
Watch out.
Tamam. İki adam var.
Balkona bomba attı abi dikkat et.
Tamam.
Awesome.
Araba araba.
Thanks. Help.
Hayır. İbo şunu al bana at İbo.
Gelin sen.
Gel bana. At bana, at bana, fırlat. Tamam. Huh.
Nerede?
İyi, arka evde, arka evde, arka evde.
Tamam oraya şuna bak bunu da şuna göre.
Ha.
Kanka roket yok mu kimsede ya? İbo yapma, İbo yapma, İbo yapma, İbo yapma. Tamam ben bunları alacağım. Sen sakin ol.
Abi gene beni aradılar ya. Gene aradılar beni.
Sıkıntı yok İbo. Kanka şunun üstüne artık çıkabileyim ya. Ben şimdi size bomba yedirmedim mi?
Awesome. Thanks.
Yok bu orada değil.
Helal nasıl vurmadı lan adam?
Awesome. Thanks. Please recall me. Got it. I'm recalling a teammate.
Hatta ben direkt oraya rushlıyorum. Sen de arabayı al gel.
Tamam. Tamam. Yo sen oraya araçla.
Thanks.
Ben şurada bir loot yapayım. Loot'um kötü.
Ha abi.
Bir de zaten alan geliyor mecbur. Tam benim istediğim loot'u oynuyor lan bu adam. Hayır hayır hayır. Mermileri atmadı inşallah. Ya sende de mi mermi yok? Kanka sen sıkıntı yok, sen vur vur. Kilimi de çek.
Help!
İbo çıldırırsın. İbo sana dedim ki ben gelmiyorum dedim. Sen niye öyle bir şey yaptın? La İbo, la İbo geliyorum hemen.
Watch out!
Nerede? Alan da küçülmüş. Çok yiyeceğiz hasar. Gel bana.
Bana geldiler.
Oo İbo bura çok fazla.
Awesome.
Dediğim gibi.
Thanks.
İbo bekle bir dakika. Ya ben.
Alanı ölürüm, bunlar ölmem. Selamlar, aleykümselam kankam, hoş geldin. Hadi bak. Hadi kankam. Kanka yapma şunu. Ben alanda bunları çiğ çiğ yiyeceğim bu arada. Ya şunun içinde mi diye bakacağım ya. Sen şakasın.
Abi. Nasıl oğlum, burada adamlar var ya.
Awesome. Awesome. Thanks.
Onun lootuna bakacağım. 6x falan varsa iyi olur. 3x. Şurada adam bakalım mı bana? Ben olsam oradan bakar girerim. Tam bunlar seni vuran. Bu ipnelere ben oyun oynatmayacağım dedim sana. He? Oğlum ben size oyun oynatır mıyım lan? Siz oyuncusunuz da biz neyiz?
Awesome.
Oo kankam bura kalabalık.
Awesome. Thanks.
Ben burada ses mi aldım?
Mesela bunlar 4 kişi.
Ben ikisini aldım kankam.
Bir kişi daha var mı?
Ne yapsa abi eve doğru koşuyordu. Ha bak gördün mü?
O evin Oo.
Yukarıya çıktı.
Oo, burada da var. Bak burada var, burada var.
Hapsi abi bunlar iki kişi.
2 değil 4.
İki kişi yaptı abi. Balkondaydı.
Good luck, mate. Watch out!
Buraları alacağım zaten de. Arkamız ve sağımız dolu.
I need a weapon. Watch out! Marked a location. Help! Marked a location.
Kanka sonra ne olmuş? Ben bu arada bunun üstüne çıkıldığını bilmiyordum.
Oluyor ya. Lanet olsun.
Adam öğretti bana, helal olsun lan. Bak şimdi bana oradan sıkan kim?
Ya kısmet çok burada. Yarabbim.
Awesome. Thanks.
İyi bak, iyi bak. Sen beni darlamışsın bak. Beni buradaki adam darladı. Beni buradaki adam darladı. Şimdi ben de onu darlayacağım. Arkadaşın kaldırmana izin vereceğim mi sence? Hı? Vereceğim mi dostum? Vereceğimi düşündüysen kanka. Ejderha TikTok mu açık lan arka planda? Ay, İbo TikTok mu açık lan arka planda? Sesim yankılanıyor. Yukarıdaysa sıçtık bu arada. Ben molotofa gittim.
Help!
Sıkıntı yok. Sen geçsene içeri. Bak o adamın yeri niye belli olmuyor? Tabi burada açtı belli de.
Awesome.
Ah be kanka. Adamın adına üzüldüm. Maşallah bunların ne lootu varmış. Mermimizi kısıtlı kullanıyor. Ya evet burada mermi bulurum da. İbo bana adam atladı. Ha sen buradaydın İbo. Lan ben diyorum üçüncü kim lan? Evet. Adam attı İbo. Drop nerede?
Nerede?
Okey. Sen basma, ben de geliyorum. Aha gördüm. Ya mikrofona çarptı ya. Tablet mikrofona çarptı.
Awesome. Thanks.
Gibi bir kişi daha olması lazım orada. Bana asist yazılmadı da. Tahmini kaldırmaya da gidiyor olabilir.
Böyle. Bir arkadan sıkıyor.
Dedim tahmini bir kişi daha olabilir diye. Mermi yememek çok önemli. Hadi gidelim. Gel çabuk. Tamam, mermilerimi de aldım. Sal. Eskiden haritanın öbür ucundan gözüküyordu lan şeyler, sisler. Hala bir kişiyiz.
Awesome.
Yani bir kişi derken hala bir kişi daha var gibi. Kankam vallahi orada mı?
Watch out.
Abi.
Bayılma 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 bayılma.
Abi bak.
Nerede?
Watch out.
Direkt önümde. Bu sefer böyle
Geliyor.
ben vuruyorum abi, rahat kalıyorum.
Tamam oğlum, sakin ol.
Awesome. Thanks.
Balık at, balık at yere bir tane balık at.
Dur atayım. İki tane attım.
Tamam. Elleme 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 elleme. Can basma. Can basma. Hadi gidelim.
Nasıl lan?
Evet. Araba geldi.
Ben bot değil bunlar, bot değil. Ha, bir tanesi bot, bir tanesi bot, bir tanesi bot.
Evet.
Aynen.
Adamlar mıyım ben?
Help!
Böyle. Daha kalabalıklar ha şurada birisi.
Watch out!
Okey okey.
Şurada.
Watch out!
Okey.
Bir de çıktı.
Watch out!
Görüyorum görüyorum.
Bir şey aldı.
Watch out!
Yok bu.
Bak onu yapamadım. Ya buggy'nin oraya geçecektim. Motor adam zannettim ya. Vallahi motor adam zannettim. Maç ondan gitti.